Ordan Burdan kanalından herkese hayırlı Ramazanlar değerli takipçilerimiz. Şok marketlerde bu hafta başlamış olup yirmi altı Mart iki bin yirmi dörde kadar geçerli indirimli ürünlere bakalım. Bahçe ürünleri var, e, sulama ürünleri var, saksılar var ve beyaz eşyalar var. Bianwood ahşap saksılık seti iki yüz kırk dokuz lira. Sky katlanır masa, bu da böyle pratik bir ürün, dört yüz doksan dokuz T L. Elit rattan desenli sehpa var, elli santim genişliğinde yüz doksan dokuz lira. Şok market indirimlerinde bahçe mobilyalarında elit rattan desenli masa yetmişe yüz yirmi santim bin iki yüz T L. Maya rattan desenli koltuk kahverengi tane fiyatı dört yüz doksan dokuz lira. Kral rattan desenli tabure kahverengi yüz kırk dokuz T L. Eylül koltuk var. Bu da bej renkli. Bunun da deseni çok güzel. altı yüz doksan dokuz lira. Büyük tabure kahve ya da antrasit renginde tanesi yüz lira. Sky katlanır koltuk antrasit renginde dört yüz altmış dokuz T L. Bu modeli daha önce görmemiştim. Hani klasik bahçe mobilyalarında böyle koltuklu, e, oturma sandalyeler vardı ya. Bu böyle daha değişik, katlanır, yer de kaplamıyor. dört yüz altmış dokuz fiyatı. Elit rattan desenli koltuk yedi yüz kırk dokuz lira. Bu hafta şok marketlerde işte bu dediğim sandalyeler vardı. Hani hep bunları görüyorduk. Plastik kollu desenli, e, antrasit kahve sandalye iki yüz yetmiş dokuz lira. Sahra askılı balkon saksısının sekiz litrelik olanı üç farklı renk seçeneğiyle altmış dokuz doksan beş. Akasya saksı üç litrelik iki farklı renkte kırk dokuz doksan beş. Papatya balkon saksısı on bir litrelik, biraz daha böyle derin bir ürün, altmış dokuz doksan beş. Sahra askılı balkon saksısının bir boy küçüğü dört nokta sekiz litrelik hacimli kırk dokuz doksan beş. Papatya balkon saksısı altı litrelik orta boy otuz dokuz doksan beş. Elvan kaktüs saksısı küçük boyutlu bunlar arkadaşlar, yüz yirmi mililitrelik dokuz doksan beş. Elvan kare kaktüs saksı sıfır nokta on üç litrelik hacimli dokuz doksan beş. Greenway bitki besini çeşitleri yeşil yapraklı bitkiler için ayrı, çiçekli bitkiler için ayrı, genel kullanım için de ayrı, yarımşar litre tanesi kırk dokuz doksan beş. Hoş geldiniz yayınımıza tüm değerli takipçilerimiz. Destek olmak için iki saniyenizi ayırıp beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Bir de şok marketlerde gelmesini istediğiniz, görmek istediğiniz ürünleri de videonun altında yorumlar kısmına yazabilirseniz en azından sesinizi duyurmak adına bir yardımımız olur. Belki bir aracı oluruz yetkililere duyurmak için. Ahşap saplı rüzgar gülü yirmi santim büyüklüğünde altmış dokuz doksan beş.
Greenway çiçek tohumu çeşitleri, hangi çiçekler var? Akşam sefası var. Çoğumuzun evinde, bahçesinde, balkonda vardır. Yüksük otu, Latin çiçeği, Hüsnü Yusuf ya da Gündüz Güzeli. Çok değişik çiçekler de var mesela. Bu Hüsnü Yusuf'u hiç görmemiştim. on dört doksan tanesi. Kuğu ve fil şeklinde çiçek sulama kabı kırk dokuz doksan beş. Fısfıs çiçek sulama spreyi yarım litre hacimli yirmi dört doksan beş. Merdiven metal merdiven dört artı bir beş yüz doksan dokuz lira. Kra-, kristal saksı sıfır nokta altı litreli on dört doksan beş. Kristal saksının üç nokta yirmi beş litreli otuz iki doksan beş. Kristal saksının bir nokta on beş litreliği de on yedi doksan beş. Biliyorsunuz bunlar o takım dediği altında tabağı da var ya, onunla beraber satılıyorlar Şok Market raflarında. Kristal saksı altı litrelik otuz dokuz doksan beş, iki litrelik olanı da yirmi bir doksan beş. Rattan saksı çeşitleri var. Bunda değişik bir deseni var dışında. kırk dokuz doksan beş beş nokta altı litreli. En küçük boyu sıfır nokta yetmiş beş litrelik olanı on bir doksan beş. Orta boyu üç litrelik olanı otuz altı doksan beş. Bunlar hep rattan saksı çeşitleri. İki farklı renk seçeneğiyle. Biraz daha orta boy bir nokta altı litrelik yirmi dört doksan beş. Sahra saksı çeşitleri beş nokta sekiz litrelik üç farklı renk seçeneğiyle otuz dokuz doksan beş. Sahra saksı çeşitlerinin daha da küçüğü bir nokta altı litre on bir doksan beş. En küçüğü ise sıfır nokta yedi litreli tanesi yedi T L. Biraz daha orta boyu var bir nokta bir litreli, bu da on lira. dokuz nokta sekiz litrelik olan ki büyük hacimlisi kırk dokuz doksan beş. iki nokta sekiz litrelik olanı da on dokuz doksan beş. Yani resmen Şok Market bu hafta böyle bahçesini sevenler, çiçekler, bitkilerle uğraşanlar, yeni bahara girerken mevsim geçişlerinde bir şeyler ekeyim dikeyim diyenler için boy boy saksılar getiriyor. Mesela lale saksı çeşitlerinde de bir buçuk litreli on altı doksan beş, bir litreli on iki lira, yedi litreli ki bayağı bir büyük otuz beş T L, dört buçuk litrelik olanı da otuz lira. Lale saksı çeşitleri iki buçuk litrelik yirmi bir doksan beş. Gelelim orkide saksılarına. sıfır nokta yetmiş beş litrelik olanı on dokuz doksan beş, üç litrelik olan otuz dört doksan beş. Çiçek toprağı Uysal markasından torba torf çiçek ve süs bitkileri toprağı bu yirmi dokuz doksan beş. Şimdi gelelim ücretsiz kargo ile eve teslim edilen ürünlere, ekstra indirimli ürünlere. Mesela iPhone şok marketlerde bu hafta Apple iPhone S bu arkadaşlar yirmi dokuz bin T L ya da Apple iPhone altmış dört gigabaytlık olan var. Bu da yirmi altı bin üç yüz lira.
Diğer bir Apple iPhone on iki yirmi sekiz bin T L, altmış dört gigabaytlık olanı. Samsung Galaxy S yirmi üç var. Bunun da fiyatı otuz bin yedi yüz T L. Diğer Alcatel'in telefonları, Alcatel'in telefonları var. Daha sonra Xiaomi'nin T V Stick var. T C L'nin tuşlu telefonu var. Xiaomi Redmi on iki var. Samsung Galaxy S yirmi dört var. Farklı farklı fiyatlar buradan ücretsiz kargo ile teslim ediliyor. Ee, inceleyip fiyatlarına bakarsınız. Bebek ürünleri de ücretsiz kargo ile teslim edilen ürünler arasında. Şok marketlerde bu hafta çok böyle, e, şirin, tatlı, hoş ürünler var. Mesela Bebek Konfor Rubio ahşap bebek beşiği yetmişe yüz santim üç bin T L. Oyuncaklı ahşap ana kucağı dokuz yüz yetmiş lira. Ahşap duvar kitaplığı beş yüz doksan T L. Ahşap çatılı saray beşik iki bin beş yüz lira. Ahşap hamak var bin T L. Eylül ahşap beşik dört bin lira. İki çocuklar için ikili sandalye masa takımı sekiz yüz altmış T L. Ahşap oyuncak sepeti dört yüz lira. Elyasa ahşap bebek beşiği altmışa yüz yirmi santim üç bin sekiz yüz lirayken ahşap askılık iki yüz doksan T L. Mabela ahşap bebek beşiği altmışa yüz yirmi santim dört bin lira. Ahşap M D F çatılı raf var. Bu da çok hoş duruyor mesela. bin T L. Çocuk odaları için gerçekten değişik ürünler. Ahşap M D F puzzle sandalye dört yüz kırk T L. M D F bebek oyuncak aktivite oyuncağı üç yüz altmış lira. Lavi beşik iki bin beş yüz lira. Samsung'un on bir kiloluk çamaşır makinesi on dokuz bin T L. Beyaz eşyalarda bakalım neler var. Hover'in çamaşır kurutma makinesi on sekiz bin T L. Altus'un bulaşık makinesi on bin iki yüz lira. Samsung'un on bir kiloluk çamaşır makinesi yirmi üç bin T L. Beğen tuşuna basanlara çok teşekkürler. Desteklerinize minnettarız değerli dostlar. Sağ olun. Yorumlarınızı da okuyorum. Ee, teşekkürler. Hover'in çamaşır makinesi, kurutmalı çamaşır makinesi, bu ikisi bir arada on sekiz bin T L. Baymak altmış beş litrelik termosifon altı bin lira. on beş litrelik tezgah altı termosifon altı bin üç yüz T L. Bunlar hep Baymak markası. Bu da e, yoğuşmalı kombi Baymak'tan on sekiz bin üç yüz lira. on beş litrelik termosifon var. Tezgah üstü altı bin T L. otuz litrelik termosifon sekiz bin lirayken otuz litrelik tezgah üstü termosifon sekiz bin T L. Montaj dahil bu arada. Philips'in dijital pompalı su arıtma cihazı yedi bin üç yüz lira. Tohum çeşitleri var. altmış T L. Kıl biber, salatalık, roka, maydanoz, fesleğen, domates. Çiftçi römorklu söktak çeşitleri var. Traktör var, römorklu, işte biçer döver var. Bunların da tanesi iki yüz T L. İzleyenlere, destek olanlara, beğen tuşuna basanlara, yorum yazanlara, abone olanlara çok teşekkürler. Sonraki yayında karşınızda olmak dileğiyle. Hayırlı Ramazanlar değerli takipçilerimiz.